Merhaba arkadaşlar, fensepetim.com sitemizin YouTube kanalına hoş geldiniz. Etkinlik serimizin cevap anahtarlarını oluşturmaya devam ediyoruz. Bugün asit baz konusuyla ilgili etkinliği çözeceğiz. Aşağıda asitler ve bazların bazı özellikleri verilmiştir. Verilen bu özelliklerin hangisine ait olduğunu çarpı ile işaretleyiniz. Evet, birinci özelliğimiz tatları ekşidir. Evet, asitler ve bazlara ait bazı özellikler vardı arkadaşlar. Bunları biz bilmemiz gerekiyor. Çünkü konunun temelini teşkil ettiği için bu özellikleri bilirsek tabii ki yararımıza olacaktır. Tatları ekşi olan yapı asitlerdi. Tatları acı olan da bazlardı. İşaretimizi bu şekilde koyuyoruz. Sulu çözeltilerinde H artı iyonu oluştururlar asitler. Sulu çözeltilerinde OH eksi iyonu oluştururlar bazlar. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Hem asitler hem bazlar elektrik akımını iletiyorlar. Kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürürler. Evet, kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştüren yapı bazlardır. pH cetvelinde 7 ile 14 arasında değer alırlar. Yine bazlara ait bir özellik. Çünkü asitler 0 ile 7 arasında bir değer alıyordu. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürürler. Bu da asitlere ait bir özelliktir. Bakın buralar karıştırıldığı için genelde sık sık sorularda karşınıza çıkacaktır. O yüzden bunları kafamızda kodlamamız gerekiyor. Bunu nasıl kodlayacağız? Şu şekilde. Baba vurdu mu ne yapar? Kızartır, morartır. Baba vurdu mu morartır. Anne vurdu mu kızartır şeklinde aklımızda kalsın. Evet, bazlar baba, asitlerde anne olarak alınırsa baş harflerinden yola çıkarak baba vurduğunda mavi mor gibi düşünün. Morartıyor, maviye dönüştürüyor. Yani mora dönüştürüyor yüzümüzü. Öyle söyleyeyim. Anne ise vurduğunda ne yapıyor? Kızartıyor. Çünkü anneler çocuklarına kıyamazlar. Peki bu işin şakasıydı tabii ki. Aklınızda kalması için böyle bir kısa yola başvurabiliriz. Asitlerle tepkimeye girdiklerinde tuzları oluştururlar. Bazlara ait bir özellik. Bazlarla tepkimeye girdiklerinde tuzları oluştururlar. Bu da asitlere ait bir özellik. Evet, gördüğünüz gibi aslında çok zor bir konu değil. Uzun bir konu olduğu için böyle parça parça gittiğimizde emin olun konuyu daha rahat anlayacağız. Şimdi bizim günlük hayatta yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız bazı ürünlerin yapısında asitlerin olduğunu biliyoruz. Günlük hayatta kullandığımız birçok üründe çeşitli asitler bulunmaktadır. Aşağıda verilen fotoğrafların altında yer alan boşluklara fotoğraflardaki yapının içerdiği asit türünü yazınız. Evet, limonda sitrik asit, yoğurtta, sütte, ayranda laktik asit bulunur.
Gazlı içeceklerde karbonik asit bulunur. Sirkede asetik asit bulunur. Elmada malik asit bulunur. Bakın en kolayı bu. Elma. Son iki harfi malik. Elma, malik. Üzümde tartarik asit. İşte çilekte folik asit. Isırgan otunda da formik asit bulunur. Bunun sayısını arttırabiliriz. Daha birçok maddede birçok asit türü bulunur. Ama genelde karşınıza sorularda çıkacak olanlar burada verilmiştir. Bunları bilirsek hem genel kültürümüz açısından hem de konunun yapısı itibariyle bize bir şeyler katmış olur. Bunları mutlaka tekrar edelim, yazalım ve öğrenelim. Etkinlik kısmımız bitti. Ödev kısmına geldik. Asitler ve bazlar konusunun ödev kısmı. Aşağıda bazı maddeler ve pH değerleri verilmiştir. Buna göre bu maddelerle ilgili kutucukları doldurunuz. Evet, görüyorsunuz pH cetveli verilmiş. Bu pH cetveli üzerinde bazı maddelerin isimleri ile pH değerleri verilmiş. Biliyorsunuz pH cetvelinde 0 ile 7 arasındaki rakamlar bize bir maddenin asit olduğunu, 7 ile 14 arası ise bize maddelerin bazik olduğu fikrini veriyor. Tam 7 ise de bu bir nötr maddedir. Yani ne asittir ne bazdır. Bunu unutmuyoruz. Soru diyor ki yukarıda asidik olanları bulunuz diyor. Evet, 0 ile 7 arasındaki değerlere bakıyoruz. Sülfürik asit, mide asidi, limon suyu, sirke, domates suyu, kahve, ekmek, yağmur suyu ve inek sütü. Gördüğünüz gibi bunların pH değerleri 0 ile 7 arasında olduğu için bunlara asidik olan maddeler diyebiliriz. Bazik olan maddelere bakalım. Saf suyu alamıyoruz çünkü tam 7'ymiş. O yüzden o ne asittir ne bazdır. Tükürük, kan, deniz suyu, kabartma tozu, sabun yani deterjanlar, amonyak, kalsiyum hidroksit, çamaşır suyu, sodyum hidroksit. Bunlar da nedir? Bazik olan maddelerdir. Peki bu pH cetvelinde en kuvvetli asit hangisidir? Evet, asitlerde kuvvetlilik sıfıra yaklaştıkça artıyordu. Yani bir maddenin pH cetvelindeki değeri sıfıra ne kadar yakınsa o madde o kadar asidiktir anlamına geliyor. Sıfıra en yakın olan sülfürik asit olduğu için en kuvvetli olana da sülfürik asit diyebiliriz. En kuvvetli bazı bulalım. Bazlarda ise 7 ile 14 arasında bazlar değer alıyordu ya. 14'e ne kadar yakınsa pH değeri o maddenin o kadar kuvvetli baz olduğunu söyleyebiliriz. En kuvvetli baz da burada sodyum hidroksittir. En zayıf asidi istiyor. Sıfıra ne kadar yaklaştıkça o kadar kuvvetli asit elde ediyorsak, 7'ye ne kadar yaklaşıyorsak o kadar zayıf asit elde ederiz. Burada en zayıfı inek sütü. Neredeyse 7'ye 7 ile aynı olacak şekilde bir değeri var.
En zayıf bazı istiyor. 14'e yaklaştığımızda bazlık derecesi artıyorsa 7'ye yaklaştığımızda azalacaktır. Burada da tükürüğe baktığımız zaman pH değeri 7.2 olduğu için onu en zayıf baz olarak alabiliriz. Ödev kısmının B bölümüne geçtik. Aşağıda verilen gazlardan hangisi ya da hangileri su ile tepkimeye girerek asit yağmurlarına neden olur? Evet, asit yağmurlarına neden olan 3 tane gaz vardı hatırlarsanız. Evet. Havada bulunan bu 3 gaz yağmur suyu ile birleştiği zaman asit yağmurlarına neden olur. Karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit. Yani CO2, NO2, SO2. CNS. Kısaca cansu olarak aklımızda tutabiliriz. C, CO2, S, SO2, N, NO2. Bunları işaretliyoruz. CO2, CO2 ve NO2. Bunlar asit yağmurlarına neden olan, yani kendileri asitlik özellik göstermiyor ama su ile birleştikleri zaman asitlik bir maddeye dönüşüyorlar. O yüzden bunlar asit yağmurları konusunda bilinmesi gereken kavramlar. Son olarak asit yağmurlarının doğaya ve canlılara olumsuz etkileri nelerdir? Kısaca açıklayınız. Evet, asit yağmurları yağdığı zaman tabii ki doğaya ve biz canlılara olumsuz etkileri olmaktadır. Çünkü adı üstünde yağmurun asitli olması demek bu. Evet, asit yağmuru doğanın dengesinin bozulmasına sebep olur. Asit yağmurunun etkilediği bitkiler kurur, eşyalar çürür. Asit yağmurunun temas ettiği bitkiler solar. Çünkü asitlik maddeler için istenmeyen bir özelliktir. Fazlası maddeleri kurutur. Asit yağmurunun temas ettiği bitkiler kurur dedik. Asit yağmurları toprağın kimyasını olumsuz yönde etkiler. Çünkü ne yapıyor? Asit yağmurları yağdığı zaman toprakta yer alan minerallerin bazılarını ayrıştırmaya başlıyor. Ve onlarla tepkimeye giriyor. Toprağın yapısında zararlara yol açabiliyor. Yani bir mahsulden bir ürünü, bir mahsulü bir yıl boyunca çok iyi bir şekilde alırken asit yağmurları yağdığı zaman o toprağın mineral yapısı değişeceği zaman değiştiği için o mahsulü, o ürünü bir daha aynı şekilde alamıyoruz. Ve toprak çoraklaşmaya başlıyor. Canlılara zarar verir ve tarihi eserlerin çürümesine, aşınmasına neden olur. Evet, bakıyoruz mesela çevremizde tarihi eserler oluyor. Daha uzun yıllardan kalan. Onlar normalde yağmurlarda az aşınırlar. Fakat yağmurun asitlik derecesi arttıkça onların da aşınma oranları artmış oluyor. Mesela bir tarihi eser 1000 yıl boyunca dışarıda kalmasına rağmen bir kale olarak düşünün mesela. 1000 yıl boyunca ayakta kalmış, yıkılmamış. Fakat günümüzde fabrikalar, araçlar ve fosil yakıtların kullanımı arttığı için asit yağmurları oranı artıyor ve o 1000 yıldır ayakta duran yapı belki onun onda biri kadar bir zamanda yıkılmaya yüz tutuyor. O yüzden ne yapmalıyız? Bu konuda dikkatli olmalıyız. Asit yağmuru sırasında havayı soluduğumuzda sağlığımız bozulur. Kansere bile yol açabilir. Tabii ki yani çok fazla asit yağmuru yağarsa ya da yağan yağmurun asitlik oranı çok fazlaysa bu bizde çeşitli sağlık sorunlarına da yol açabilir. Bununla ilgili ne yapmalıyız? Önlemlerimizi almalıyız. Çünkü gelişen teknolojiyle beraber havaya salınan zehirli gaz oranı gitgide artmaktadır ve bu da asit yağmurlarının oluşmasına neden olmaktadır. Peki konumuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Etkinliğimizin cevaplarını oluşturduk birlikte. Bu konunun tekrarını yapmak için sitemizde yer alan konu anlatımını, yine bu konuyu pekiştirmek için soru çözmek istiyorsanız sitemizde yer alan yaprak testleri indirebilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri mevcuttur. Hepinize başarılar diliyorum.